Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir gemi tanıtımı daha yapacağız. National Geographic serimizi bir gemimiz daha geldi ve böylelikle National Geographic serimiz tamamen bitmiş oldu. Eksik hiçbir parçamız yok. Bu gemimizde National Geographic'in son küçük gemisi. Gördüğünüz gibi bu harika bir ürün. Bunu kimden aldım? Hulusi Kalp arkadaşımızdan aldım. Facebook'ta Lego satış, Lego takas grubunda da üyesi Hulusi Bey'den aldım. Uygun bir fiyat aldım. Ama bunu ben size söyleyeyim, National Geographic serisinde çok kullanmayı düşünmüyorum. Bunu balıkçı teknemiz olarak kullanacağım. Çünkü balıkçı teknemiz yok. Böylelikle balıkçı teknemizi olarak kullandığımızda bu gemimizi sayesinde balık yerüstü kaynaklarımızdan, denizcilikte, balıkçılıktan da uğraşmış olacaksınız. Daha önce çekmiştim biliyorsunuz. Çiftlik grubumuz vardı. Hayvan besleyiciliğimiz vardı. Koyunlarımız, ineklerimiz. Böylelikle tamamen yerüstü kaynaklarımızı kullanmış olacağız. Balıkçı teknesi olarak kullanacağız bu ürünü. Bu ürün tanıtımı yapmamıza gerek yok. Biliyorsunuz ürün tanıtımı yapmıyoruz. Ürün zaten yapan arkadaşlar var. Kuruluşundan şeyine kadar. Biz bunu National Geographic grubunda çok kullanmayacağız. Sadece bunu çıkartacağız. Buraya vinçin yanına A koyacağım ve balıkçı teknesi olacak. Böylelikle <clears throat> denizlerde de artık balıkçılık yapmış olacağız. Bu Lego grubumuzu bitirdiğimizi söyleyebiliriz. Diğer Legolarımızla da buluşacağız. Kısa bir şeyimiz olacak bu çekimimiz. Balıkçı gemimiz şimdilik bize hayırlı uğurlu olsun. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone sayımızı arttırmaya çalışıyoruz. 1.95 oluyoruz. 1.93'e iniyoruz. Ama hep yukarıya doğru bir seviye almak istiyoruz. Yardımlarınızdan bu işi becereceğiz. Ve iyi bir izleyici abone sayısından devam etmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi Hulusi Bey'e de teşekkür ediyorum. Hulusi Bey'de çok Lego var. Uygun fiyatlardan satıyor. Onun da kanalını Facebook'tan bulabilirsiniz. Uygun fiyatlardan Lego alabilirsiniz. Sevgiler ve saygılar. Hep sağlıklı kalın. Sevdiklerinizden yan yana kalın. Gönüllerinizdeki ve istekleriniz sizin bulsun.
Ve hoşçakalın diyorum. Yeni balıkçı gemimize de hayırlı olsun diyorum. İyi akşamlar.